Temmuz iki bin yirmi bir Pazartesi günü Bursa at yarışlarında gündüz programında tekrar beraberiz. Herkese yeni bir mutlu hafta diliyoruz. Sağlık, mutluluk ve afiyetle ve bol şans dolu olsun diyelim. Bursa at yarışlarında bugün dokuz koşulu bir program var gündüzden. Hemen öğlen saatlerinde saat ikiden itibaren birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor arkadaşlar. Değerlendirmelerimizi hemen yapalım. Dolu dizgin gidiyoruz. Gördüğünüz gibi e, bayağı bir ekibimiz son yarışlarda bayağı başarılı. Fakat ikramiyeler çok azdı gerçekten. Yapacak bir şey yok. E, bakalım inşallah güzel bir ikramiyeyi yaşama, e, yakalamak nasip olsun diyelim. E, evet, birinci koşu saat ikide Maiden iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim piste çıkacaklar. sekiz tane safkan var. Safkanların, bu sekiz safkanın dördü daha evvelden yarış görmüş, dördü ilk kez koşacak türden. Ekürlerimiz de var. Onlar da yeni koşacaklar. Evet, burada üç tane safkana yer verdik. iki numaralı Cafer Bey, Halil Altın'la ilk atımız arkadaşlar. üç numaralı Captain Fantastic ve Color of Nature, Colors of Nature, Mustafa Çiçek ve Ahmet Çelik grubu. Burada e, tabii ki dominant gözüküyor. Ve beş numaralı Final Drive diyoruz Onur Öztürk'le. E, evet, burası iki, üç, beş şeklinde toplamda dört tane at olmuş oluyor. E, bu şekilde yeterli buraya. Çalışmaları da güzel. E, yani tabii burada şimdi birçok kişi e, ekürleri tek geçecektir. Muhtemelen iki ile üç arasında bir ganyan da çıkacaktır. Dileyenler bunu tabii ki düşünmekte haklıdır ama iki numaralı Cafer Bey ve beş numaralı Final Drive'ı da kesinlikle e, yabana atmamak lazım arkadaşlar. Çok dikkat diyoruz. İkinci koşu altılı ganyanın ikinci ayağı saat on dört otuzda şartlı beş, üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanları iki bin yüz metre kum piste çıkacaklar Bursa'da. E, bu sekiz tane safkan içerisinde üç tane safkana yer verdik arkadaşlar. İlk atımız e, bu yurt dışına gidip gelen e, İsmail Koyuncu'nun bindiği He Is Mine. iki numara arkadaşlar. İlk atımız bizim. üç numara e, hemen hemen herkesin bildiği Petrocelli. E, şu an baktığımız zaman otuz bir günlük bir ara var. Yani bir aylık bir ara var. E, en son gördüğü koşudan. Ama önemli değil. Furkan Him biniyor. E, burada ikinci atımız Petrocelli. Ve son olarak da e, biz ekip olarak e, bütün stilini de beğendiğimiz ve yarışları bir türlü yansıtamayan, yani kendini bir türlü ifade edemeyen bir tane safkan var ama e, ifade etti mi e, fena edecek. Sürpriz konumunda olacaktır. beş numaralı Frankenstein arkadaşlar. Sezer Çelik'le burada. E, tabii Airman'den de e, ve Apophis'ten de etkili bir koşu her an gelebilir arkadaşlar e, burada. Ama biz şablonumuza iki, üç, beş alıyoruz. Dileyenler dört ve sekizi de sürpriz konumunda e, burada düşünebilirler. Evet, üçüncü koşu saat üçte Maiden iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim piste çıkacaklar. Yedili plasenin de başlangıç ayağı arkadaşlar bu. Ee, üçüncü koşuda bizi bir banko bekliyor. O da e, Nurettin Şen'in bindiği yedi numaralı Şen Akyüz arkadaşlar. Zaten soyadlarının da atın ismini de Şen koymuşlar. Şen Akyüz. Gıyasettin Şen sahip gözüküyor. Bunlar kendi atları. E, atın durumu da iyi arkadaşlar. Aynı zamanda itmanını falan da e, yaptırmışlar bunlar. Güzel itman da çalıştırmışlar. E, on dört günlük bir aradan sonra bu atın e, bu etkili grupla, profesyonel ekiple e, iyi bir koşu çıkartacağını düşünüyoruz. E, burada e, yine çalışmaları iyi olan bir e, çayır ağası var iki numara. Ona da dikkat diyoruz. E, aynı zamanda ilk kez koşacak olmasına rağmen Just a Feeling üç numara. E, bunlar da tek atmayacak olan arkadaşlara önerilerimiz bizim arka planda iki ve üç. yedi numara birinci altılı için banko. Dördüncü koşu on beş otuzda handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre çim piste çıkacaklar. on iki tane safkan burada start oluyor. Evet arkadaşlar, burada on iki tane safkan içerisinde üç tane safkana yer veriyoruz. Mümkün mertebe e, kısıtlı tuttuk çünkü ikinci altılı biraz daha geniş olacak ama birinci altılı e, iki tane banko gözüküyor şu anda ikinci altılıda listemizde. Evet, burada bu handikap on beşte e, biz üç tane safkana yer veriyoruz. üç tane safkanın da gerçekten çok sevdiğimiz üç tane at bu. Çok takdir ettiğimiz. Aslında dört beş tane at var burada ama biz üç tane yazalım da diğerlerini sizler yazarsınız. İlk atımız iki numaralı Sarı Mermi diyoruz. Alican İnci ile. Hakikaten mermi gibi bir safkan arkadaşlar Sarı Mermi. Çok e, inatçı karakteriyle, son düzlükte yapmış olduğu çok güzel sprintleriyle bu sefer e, burada kesinlikle ses getirecektir. İlk atımız iki numara Sarı Mermi. dört numara Duavi Grandson arkadaşlar. E, derece açısından en iyi durumda olan e, safkanlardan bir tanesi o. Son yapmış olduğu dereceleri baz alıyoruz tabii. E, diğer koşularına göre baktığımız zaman e, Mustafa Çiçek'in bindiği dört numara Dubavi Grandson ve son olarak da bir numaralı Karaoğlan'ım diyoruz. Ercan Çankaya ile iki, dört ve bir şeklinde burayı üç tane safkanla geçiyoruz. Ha burada e, Furkan Emin'li Bob Style çok iyi bir e, safkan. E, aynı zamanda Prince Boran son koşusunu kazanmış olsa da çimde e, onun böyle bir kazanma e, performansını bekliyoruz. Ve aynı zamanda son koşusunu kazanan Quick K, Nevzat Avcı'yla e, ve e, La Plata arkadaşlar. Burada bunlar geniş kuponlarda mutlak derecede e, değerlendirilmesi gereken safkanlar. Biz burada şablonumuzda iki, dört, biri alıyoruz. Diğer kısımları sizler tamamlarsınız. Evet, beşinci koşu e, handikap on beş, yine bu sefer dört ve yukarı yaşlı Arap safkanları devrede. bin beş yüz metre çim piste çıkacaklar. on altı tane safkan var burada arkadaşlar. Tabii e, bu arada ikinci altılı ganyanını da başlattık bir evvelki koşuyla. Bu ikinci ayağı oluyor. E, burada e, tam beş tane safkana yer veriyoruz. Günün en e, zor koşularından bir tanesi. dört numaralı Bukefalos, e, Kurtel Ekürisi'nin bu safkanı. Artık safkan kendini kanıtladı. Duruyor duruyor, ara veriyor, kazanıyor, duruyor duruyor, ara veriyor, kazanıyor. E, Furkan Himne e, bakalım ne yapacak ilk atımız arkadaşlar. altı numaralı Hür Reis Nevzat Avcı'yla kesinlikle iyi bir koşu bekliyoruz. sekiz numaralı Oğlum Caco Ali Yıldız'la, iki numaralı Demir Şimşek'i Mert Gökalp Aslan'la ve bir numaralı It May Rain Kaancan Gökçel arkadaşlar. Burada dört, altı, sekiz, iki, bir diyoruz ve varsa sizin adınızda burada ilave edebilirsiniz. Evet, şimdi e, altıncı koşudayız artık. Birinci altılı ganyanın son ayağındayız. A üç koşusu bu. E, birinciye yüz altmış bin lira ikramiye var. dört yaşlı Arap safkanları bin beş yüz metre çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada ikinci altılı ve birinci altılı etkileyecek tabii bir e, bankomuz geliyor. O da bir numaralı Arya Villa. Evet, Arya Liva e, Ahmet Çelik'le e, uzak ara, e, yani Ahmet Çelik eğer istemezse gelemeyecek türden bir safkan e, konumunda. E, rahatlıkla kenter yaparak kazanacağını düşünüyoruz. E, ama tutar da burada açık açık söylüyorum bakın. E, eğer Müslüm Çelik'e yol verirse veya Mustafa Çiçek'e de burada Gülçin Sultan'la yol verebilir. Bakın bunları unutmayın. Ee, zorlanacağı kişiler karşılarında Mehmet Akyavuz, Serdar Tırpan, Nurettin Şen bunları göreceklerdir. Ama e, sadece ancak ki yol verirse bu at gelmez. Yani üzerindeki binici, jokey istemez ise gelmez arkadaşlar. Bu dediğimi unutmayın. Ya böyle bir şeye şahit olacağız yarın. Burada e, Gülçin Sultan veya benim gülüm devreye gelecek.
Ama başka birisi olur mu bilemiyorum da. Veya gerçekten e, çok iyi bir kapışmayla burada işte Mehmet Akyavuz'un, e, Sercan Tırpan'ın e, veya işte Nurettin Şen'in bindiği safkanlarla bir kapışma olacak ki çok zor bir ihtimal. Yani e, Arya Liva ile Rindami'nin kapışma ihtimalini ben pek görmüyorum. O yüzden Arya Liva bu yarışı e, delikanlı gibi koşup kazanacaktır. Günün ilk bankosu arkadaşlar ve e, özür dilerim ikinci altının ilk bankosu ve e, birinci altının ikinci bankosu oluyor. Yani birinci altılıyı çok cüzi bir miktarda bir kuponla e, bu şekilde değerlendirebiliyoruz. Evet, yedinci koşu şartlı dört, üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre kuma çıkacaklar. Arkadaşlar burada sekiz tane safkan var. İkinci altılıdaki ikinci bankomuz da buradan geliyor. Bir numaralı Balmelda Ayhan Kurşun'la e, burada bu koşuyu kazanacak güçlü arkadaşlar. E, diğer e, safkanlar zorlar mı bilemiyoruz ama bizim bankomuz Balmelda diyoruz burada Ayhan Kurşun'la. Sekizinci koşudayız şimdi. Artık tabela ayağı, ikinci altının da tabela ayağı burası. Handikap on altı, dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz metre kum piste çıkacaklar. Evet, son iki koşu gerçekten çok zor. sekizinci ve dokuzuncu koşular. Biraz at yazacağız oraya. beş tane safkanla buraya geçiyoruz. dokuz atın beşini yazacağız. dört numaralı Kanmantay ilk atımız. Muhtemelen bu koşuyu kazanacak olan safkan bu ama yani küçük kuponlarda böyle alternatif banko dahi düşünebilirsiniz. bir numaralı Özkoyuncu diyoruz. Öz oyuncu diyoruz. Mert Gökalp Aslan'la. beş numaralı Erdoğdu Onur Atmaca'yla. iki numaralı Eymen Ağa Alican İnci ile ve son olarak da üç numaralı Günsalar diyoruz Mehmet Akyavuz'la. Burada dört, bir, beş, iki, üç şeklinde arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş olmuş oluyor tabii ama buradaki gerçekte tuttuğumuz safkan Mustafa Çimli Kanmantay arkadaşlar. Kanmantay'dan çok iyi bir koşu bekliyoruz bugün. Dikkat diyoruz bu ata. Evet, dört, bir, beş, iki, üç sıralamamız. Son koşudayız. dokuzuncu koşudayız. Altılı Ganyan'ın son ayağı arkadaşlar. Günün de son koşusu saat altıda. Handikap on dört, üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim piste çıkacaklar. Toplam yirmi tane safkan var burada. Evet, bu yirmi tane safkan içerisinde şu anda biz sekiz tane safkana yer veriyoruz. sekiz tane safkan normalde adetimiz değil ama gerçekten işi şansa bırakmak istemedik buraya kadar getirdikten sonra. Tuttuğumuz atları size belirtmek istiyoruz. on beş numaralı Samotraki Alaaddin Küründük'le ilk atımız. on yedi numaralı Çıma Çıma Mahmut Turan'la. altı numara Rocky Bay. Zamanı geldi arkadaşlar bu safkanın. Dikkat, iyi bir koşu çıkacak Er-, Ercan Çankaya'yla. iki numaralı Buda Bator Görkem Özçelik'le. on numaralı The Collector Mertcan Çelik'le. on iki numaralı Bitlis İncisi Halil Kaplan'la. beş numaralı Sonsuzum Kadir Tokaçoğlu'yla ve son olarak da üç numaralı Rocky Fork M N M arkadaşlar, burada Mehmet Akyavuz'la tam sekiz atla on beş, on yedi, altı, iki, on, on iki, beş, üç şeklinde tam sekiz tane safkanla buraya geçeceğiz. Dediğim gibi e, ikinci altılıda iki tane bankomuz var arkadaşlar. E, o yüzden de böyle rahat rahat e, atları yazabildik. E, tabii ki sizlerin kendi stratejisi de bizim vermiş olduğumuz e, bu kalıpla e, uyuştuğu takdirde kendiniz de ilave ederek veya ona göre e, güzel bir şablon hazırlayarak bu altılıyı yakalama ihtimaliniz çok yüksek. E, güzel de bir ikramiye olacağını düşünüyoruz arkadaşlar Bursa ile ilgili. Evet, şablonlarımıza da marksportahmin nokta com web sitemizden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. E, T J K at yarışları, yurt dışı at yarışları ve futbol, bu görüşleri de oradan takip edebiliyorsunuz diyoruz ve tekrardan iyi bir hafta geçirmeniz dileğiyle öncelikle iyi bir pazartesi gününüz şöyle güzel olsun diyelim. E, ve Bursa at yarışları ile ilgili birinci altılı ve ikinci altılıyı değerlendirdik. E, sizlerin de kendi ufak tefek rütuşlarıyla e, inşallah birçok üyemiz kazanır diyelim. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese bol şans diliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.